Bıraksana olan yakamı! Ulan en sonunda bavulumun da içine ettin! Oh, iyi etmişim! <laughs> Yüz hapis yatsam geberteceğim seni! Ah, ah! Niye vurdun lan adama, ayı! Uç, <laughs> Ha bak kız, babana söyle hesabı kabardı. Aşama getirsin. Öbür üstte o zaman veririm. Hadi yallah. Söylerim bey amca. Hadi. Karıs, ha bunu rutubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini elli şer kuruş fazlalaştır. noda da fasulye Olur. pirince daşta kum karıştır. İki misli olsun. Ben emlakçı zihniye gelip... şu arsa işini bir karıştırayım. Çabuk gel, nargileye falan dalma ha! Bir nargilemiz var, o adamı dil uzattın. Allah Allah! Burada dükkanım var da, benim yerime şimdilik hacı diye biri bakıyormuş. Gösterin dükkanı, hepinize istediğiniz kadar top vereyim. Hadi gel amca! Merhaba Fatma anne! Ay! Ödümü patlattın, kör olasıca! Aaa! Fatma anne! He! Bana bir birinci salla! Dikaramam. Uf. Çık bakayım parayı. Olur! Çık hadi Demek bu dükkan benim. Ne kadar da güzelmiş. Hı? nar toplarınız. Al bu da çikolatalarınız, tamam mı? Sağ ol amca. Bu da pirti bu. Tamam mı? Taksim edin. Hepsini sen yem ha. Tamam amca. Deli misin sen? Aa! Babanın malı gibi dükkanı ne? dağıtıyorsun. Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı. İstediğimi yaparım. Sana ne? Deli karı. Aa! Aa! Dur bakayım. Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin? Evet! Hacı amca nerede? Şimdi çağırırım! Hadi bakayım! Hemen evet, çağırırım! Allah Fatma ya. anne! Bizim cigaranın parasını alsana ya! Tezgaha koy, işler karıştı! Koy onu cebine hemşerim! Ye! Bugün akşama kadar her şey bedava, müşterinin ayağı alırsın! <laughs> Bir büyük rakı götürebilir miyim yani? Nereye götüreceksin? Eve! Niye, hastan mı var? Ben hastayım! <laughs> İstediğin kadar, canın neyi çekerse al götür! Eyvallah! Yolculukta o ayının yüzünden bayağı acıktım ya. Hayırlı işler abicim! Sana da canım benim! Adalar ha? sahilinde bekliyorum... ...Gülüm seni... Merhaba Lüfer! Ne lan Marmara Kazım? Ne? Sen de arpan anaydı... ...Bakıyorum nevaleyi düz müsün ne? lan? Yoksa bir yer mi hacamat ettin ha? Yok be! Bizimkinin dükkanına bir hayfeci geldi... ...Dükkan benim deyip dağıtıyor malları. Bütün mahalleye haber vereceğim, millet kapsın. Deme be! Önce ben kapayım be! Aman be! yürü! Adalar! Abicim! Bugün her şey bedavaymış. Yalnız akşama kadar. Ya. Mesela ben şu şeker çuvalını kaldırsam, para vermesem olur mu? Kaldırabilirsen al bunu da götür, tartılırsın. Sağ ol abicim, sağ ol! <laughs> <laughs> abicim be, şuna bir el atla kaldıralım be, hadi abi be! Ulan oğlum, sen kendini kaldıramıyorsun da! Dur bakayım! Ha? <laughs> Belin çıkaran! Ulan zorlama altına kaçıracağım. <gülüyor> <gülüyor> Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkanı toz edin ha! Efendi! Efendi! Ayol! Sen burada oturmuş nargile fokurdatırken başımıza gelenleri biliyor musun? Langarı dükkan mı yandı? <laughs> Daha beter! Hasan efendinin yeğeni geldi dükkana sahip çıkıyor! Ne? Ya! Allah'ını sebebi unutmasın! Seyitler! Alışveriş dediğim böyle olur, acele etmeyin! Bugün bedava, yarın parayla ha! <laughs> Abo! Ah! Efendi koş! Bu kuyruk hayır alamet. Sıraya geçin, sırayı bozmayın anladınız mı? Paşa paşa, efendi efendi, sıranızda... Ooo! Ne oluyor bakalım. ayol? Abi, sıraya, sıraya! Ne oluyor sen kesin? Ayol, kimin malı işi, sen kimin kuyruğa sokuyorsun ha? Ben, Bana bak, aaa! Ne oluyor lan bir kafa? Ne oluyor lan? Malları, polis! Polis yok mu? Yağmur! Bırakın! Bırakın aldıklarınızı benim! Onlar benim mallarımı geri verin! Polis! <laughs> Neden kaçıyorsunuz? Mallarımı beğenmediniz mi lan? <laughs> <Bakın malları, gülüyor> <ya> bırakın malları! Bırakın kaç bin! Bırakma yavuz herif! Bize Çık Çık Allah kahretsin seni inşallah! de komşu olcaz Ne bakıyorsun lan? <laughs> Amma iş bozan herifsin ha. Neden müşterileri dağıttın? Ne istiyorsan al git. Bugün herkese bedava olur. Yandım Fatma, yanıyorum, yanıyorum, <laughs> <Aman, gülüyor> yanıyorum. Herif yanıyor. Yanıyorum! <laughs> ya dükkanı yakacak be. Diğerim Heh. kebap oldu Fatma, yanıyorum Fatma. <laughs> Efendim? Ah. ah canım Neyse söndürdüm ya. Eğer bu salığın icabına bakmazsak sap gibi ortada kalacağız Fatma Tabii ya oğlan önce malın mirasçısı öyle değil mi efendim bu işi halletmek için bir çare bul bir çare